Bugün Gamepad'le PlayStation, yani PlayStation Gamepad ile Super Bear Adventure oynuyoruz. Şöyle. Gelelim Super Bear Adventure'a. Ben size e, ilk Super Bear Adventure videomda demiştim, babam kolları saklamıştı ama sonra ben e, neyse dün babam verdi kolları. Yok, olmuyor. Üf. Haydi. Dun. Dun dun dun. An. Haydi. Dur be. Lan bu ne ya? Seviye yeniden başla. Arkadaşlar dur ben bir ben elimle e, Backrooms'a gitmeye çalışacağım. Sonra gittikten sonra şey alacağım. Gamepad alacağım. Yok ya da ya gitmeyelim. Arkadaşlar sonra çıkar ne oynarız? Yok ya da bir şey oynamayız. <laughs> Dur bir şöyle. Heh, böyle iyi. Dur ben avatarıma bakacağım lan. <laughs> Saç bende. Yok be. Şimdi bunu mu taksam yoksa D J kulaklığını mı taksam? Ama bence D J kulaklığını takayım, daha güzel bana göre.
Anlam ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana, bu ne lan? Lan. Ahadır be. Oy, bundan sınırsız futbol topu elde ederim. Oy. Neyse, her yer çatıştı. <coughs> Hayır ya. Oğlum bu mükemmel bir şey. Lan. Duvar krallığın geri kalanında kullanılmadan önce mor balığı denemek için yapılmış olabilir. Ya da yıllar kendilerini bir şeyde saklıyorlardı. Kim bilir. Ne dediğini hiç anlamadım. Ne oluyor lan? Lan bu benim kurtardığım bebek ayının burada ne işi var? Benim koca evde kurtardığım bebek ayı. Değil mi bu? Lan bir konuşamadım ya. Bebeğin üstünde hop hop hop, bu bebekler ağlamıyor mu ya? Yorgun bebek patırtıları. Ha. Ne oldu? Ne, nereye geldim lan ben? Uzak atalarımız çölün koruyucuları, koruyucuları. Ah! Ancak yalnız, yalnızca birkaç kuşak önce buraya geri dönebildik. Okey. Bana ne? Hoy. Yok olmadı ya. Neyse hadi videonun sonuna geldik. Öpüyorum. Bay bay.